Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte oyuna gelen son yenilikler hakkında konuşacağız. Öncesinde biraz ödülümüz var. Hemen onları alalım. 35 mega kartı aldık. Ve Vega'mız 1358 karta ulaşmış. Yaklaşık birkaç yıl sonra tamamlayacağız Vega'yı, sıkıntı yok. Bir tane efsanevi karakter paketi atla diyerek açtım. Taş Büyücü'ye ve Asil Samuray'a kart aldık. 466 elması aldık ve bizim 11.131 elmasımız oldu arkadaşlar. 10.000 altın, 20 elmas, bir tane yetenek paketi. Evet, yeteneklerimizi de aldık. Ölümcül zombiye bir yetenek, bir tane nadir paket. Seni de açtık. Hepsi altına dönüştü. 145 elmas. Elmastı değil mi o? Ben mi yanlış gördüm? Elmastır herhalde. 300 zümrüt ve 1000 elması da aldık arkadaşlar. 12.296 elmasa ulaştık. Yani elmasları nereden alıyorum? İşte oyuna paramı yatırıyorum, hile mi yapıyorum falan tarzında bazen yorumlar geliyor. Nereden aldığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani oyunda zaten çok da bir elmas kazanılacak yer yok. Geneli takımdan geliyor bana. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar da bu bilgiyi edinmiş olsunlar. Son olarak bir tane de mega paketimiz var. Gönül isterdi ki bu takım kutusundan ultra paket alalım ama maalesef ki mega paket almışız. Bakalım içinden neler alacağız. Bayağıdır bu arada ultra pakette açmıyoruz arkadaşlar. İleride açacağız artık. Zaten bol bol elmasımız da var. Yani deli gibi ultra paket açabiliriz şu anda. Ama destansıların kart miktarlarını arttırdılar biliyorsunuz ki. O yüzden yani bol bol ultra paket açmamız ne kadar iyi olacak bilemiyorum. Nerede o antik golem? Şu karakteri 240 karttan 420 karta kadar çıkarttılar. Bayağı bir açacağız. Anca o şekilde tamamlanacak herhalde. Ölümcül zombi de diğer hedefim. Bakalım onu ne zaman tamamlayacağız. Şimdi hemen <coughs> videomuzun konusuna geçiyoruz arkadaşlar. Niye ben afalladım <laughs> bir anda? Şimdi arkadaşlar oyunda bazı dengeler değiştirilmiş ve eskiden olup da artık olmayan karakterler tekrardan oyuna getirilmiş. Nelerdir bunlar? Sihirdar, Mystic Panda, Galaxar, işte Gök Muhafız, Yıkım Lordu, Alamet falan. Bunlar tekrardan oyuna getirilmiş diye bir duyum aldım. Ben bunu kesin olarak teyit edemiyorum. Çünkü zaten bu karakterler benim hesabımda olduğu için oyuna tekrar geldi mi gelmedi mi? Yani şu Sihirdar gelmiş, ondan eminim. Sihirdar karakteri tekrardan oyuna gelmiş, ondan eminim. Ama buradan içinde saydıklarımdan oyuna tekrardan eklenmeyen olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ama bu eski karakterlerin çoğunluğu tekrardan oyuna eklenmiş arkadaşlar. Ve bunların güçlerinde Düzenlemeler yapılmış. Eskiden bunlar bu kadar güçlü değildi. Mesela Yıkım Lord'u hatırladığım kadarıyla 116 gücünde falandı zamanında. Benim bir tane videom var. Yıkım Lord'unu 163 gücüne <laughs> çıkarttık diye. Harbi öyle bir şey olmuştu ama o bug sayesinde olmuştu. Yani burada 163 gücünde gözüküyordu ama maçta 163 gücünde değildi. Bir de maçta 9 tane büyük kafa kullanabiliyorduk. Kafa Topu 2'nin böyle bol bol bug'lı geçtiği güzel zamanlardandı. Hani bug olacaksa öyle bug'lar olsun ya. Hani eğlenceli bug'lar oluyordu bazen öyle. Her neyse neler olmuş. Mesela geçen videomuzda ben Mystic Panda ile oynamıştım ve Mystic Panda'yı 140 gücüne çıkartmıştım. Yani videoda bayağı bir demiştim yani nasıl 140 gücüne çıkabiliyor bu Mystic Panda? Çünkü yeni karakterler eklendiğinde bunlar artık açıkçası çöp karakter olma konumuna gelmişlerdi. Çünkü güçleri inanılmaz derecede düşmüştü bu karakterlerin. Mystic Panda da dahil buna. Sonradan bir düzenleme getirmişler ve bu karakterlerin güçlerini arttırmışlar arkadaşlar. Yani Flashpunk'la eşdeğer hale getirmişler sanırım. Şu anda Flashpunk Mystic Panda'dan daha az gözüküyor ama Flashpunk'ın çünkü şurada efsanevi yetenek kartları var. O yüzden düşük gözüküyor olabilir. Mystic Panda'da efsanevi şeyler yok. Şöyle göstereyim. Onların yerine artı 6 şeyler var. Gerçi bunun 2 tane boş slotu varmış. Yani sanırım Mystic Panda'nın şu anki gücü Flashpunk'ın gücünden daha yüksek arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Bu şekilde yani neler olmuş? Dediğim gibi eski karakterler tekrardan oyuna eklenmiş ve bunlar güç bakımından farklılaştırılmış. Kimisi nerf yemiş. Mesela Flashpunk nerf yemiş. Çünkü bu 136.3 gücünde falandı. 135.5 gücüne düşmüş. Ama diğerleri de geliştirilmiş arkadaşlar. Highlanmış. Bu şekilde destansılarda bir değişiklik var mı? Destansılar olduğu gibi. Uzaylı ordumuz 149.2 gücündeydi. Hala 149.2 gücünde. Kimisi bakımından iyi olmuştur. Kimisi bakımından kötü olmuştur. İyi olan ama elbette ki vardır. Çünkü yorumlarda görüyordum. İşte sende olan bu karakterler bende yok, ben de almak istiyorum falan tarzında. Artık o kişiler de rahatlıkla bu karakterleri alabilirler. Ama oyunun yeni bir güncelleme ile şu mega pakete, ultra pakete erişimi arttırması lazım. Çünkü bu karakterlerin hepsini tek tek tamamlamak oyuncular için çok ciddi zaman gerektirecek. Biraz daha kolaylaştırırlarsa bu tarz olayları oyuncular daha kısa sürede bunları tamamlayabilecek arkadaşlar. Kimler için kötü olmuştur? Böyle çok uğraşmak istemeyenler için, yani başka karakter hayali olup da Bunları tamamlamak istemeyenler için kötü olmuş olabilir diye düşünüyorum. Evet, şimdi sizlerle birlikte maçlarımıza girelim. Yine uzaylı ordumuz ile. Yani sizin için iyi mi oldu, kötü mü oldu yorumlarda belirtebilirsiniz. Karşımıza maalesef bot attı oyun. Ne alaka bot? Son maçlarımızı kazanmışız, ona rağmen bot attı. İnternetle mi alakalı? Yok, internetimizde de bir sıkıntı yok. İnternete bakacağız derken bottan gol yedik bir tane. Büyük kafaya basamadım bu sefer. Neyse, zaten bot var. Gereksiz yere özelleri harcamayalım. Ben şu botu yenip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, maçımız bitti. Yeni maçımıza geçiyoruz. Umarım yeni maçta bot atmaz artık. Bakacağız artık şansımıza. Kim geliyor? 55. seviye bir Asil Samuray geldi arkadaşlar. Oyunda bizi sağ tarafa attı yine. Bol şans diliyoruz ve maçımıza başlıyoruz. Haydi bakalım. Asil Samuray vs Uzay Lordu. Yerden bir gol. 1-0 başladık maça. O seri bir Asil Samuray var karşımızda. Bakalım neler olacak. Saçma sapan bir gol yedik. Maç 2-1. Nasıl yemezsin? Bu Asil Samuray nasıl bu kadar seri olabiliyor ya? Çok güzel 2-2 yaptık maçımızı. 3-2 yaptık. 60 saniye var. Çok güzel 4-2 yaptık. Toparlıyoruz. 5-2 yaptık. Yerden bir deneme yaptım ama olmadı. Hayır ya. Beleşe veriyoruz ya şöyle golleri. Çıldırmamak elde değil gerçekten. Hayır, o girseydi be. 6-3. Devam ki. Neler oluyor? Top ışınlandı. 7-4 yaptık. 40 saniye var. 8-4. Gayet güzel. Yerden saçma sapan bir gol yedik. Olur öyle şeyler. Hayır. Yemedim. <laughs> Az daha yiyeceğim diyor. Ödüm koptu ama bunu yedik. Toparlanma zamanı, yoksa maç gidecek. Oyun niye böyle oluyor ya? Oyun hafif hafif donuyor arkadaşlar. <laughs> Tamam, adam da kendi kalesine bir tane gol attı. Aynı az önce benim yaptığım gibi. 12'ye 6 farkı 2'ye katladık arkadaşlar.
Gayet güzel. 12'ye 7. Şöyle bir gol daha atalım. 13'e 7. Son 6 saniye rakibimiz iyi oyundu diyor. Biz de iyi oyundu diyelim. Bol şans dileyelim. Güzel bir maç yapmış olduk. Rakibimizde biraz da taraftar kazandık. 4680 bonusumuz var. 4780 taraftarı almışız. Evet, bu şekilde yani bu güncelleme ile alakalı sorularınızı yazabilirsiniz. Yani açıkçası bunun videosunu çektim. Evet, fakat bu karakterler bende zaten olduğu için hangisi tam olarak ve kesin olarak geldi emin olamıyorum. Yani herhalde hepsi gelmiştir. Sihirdar geldiyse diğerleri de gelmiştir diye düşünüyorum. Zaten güç farklarından gördüğümüz gibi baksanıza Galaxar 134, Kraken 135 gücünde falan. Hani Kraken şeyle eşit ya. Çok ilginç. Flashpunk'ta Kraken eşit arkadaşlar. Hüküm Lord'u Flashpunk'tan yüksek. Bunu fark etmemiştim. Zamanında çok iyi hatırlıyorum. Destansılar gelmeden önce en iyi karakter en son Flashpunk olmuştu arkadaşlar. Yani destansılar gelmeden önceki en iyi karakter Flashpunk'tı. Ondan bir tık daha düşük olan Hüküm Lord'uydu. Bir zamanlar Hüküm Lord'unu almak için herkes deliriyordu. O zaman tabii oyunda Flashpunk yoktu. Şuradan menajer parasıyla satın alıyorduk Hüküm Lord'unu. Biz de o şekilde satın almıştık. Sonrasında Flashpunk oyuna eklendi ve oyunun en güçlü karakteri Flashpunk olmuştu. Fakat şu anki bu tabloda Hüküm Lord'u Flashpunk'ı geçmiş arkadaşlar. Gerçekten ilginç ve Hüküm Lord'unun bayağı da bir şeyi var. Boş slotu var. 5 tane boş slotu var. Çok ilginç. Biz buna slot <laughs> ekleyip Uzay Lord'unu geçirir miyiz acaba? Tabii o kadar da değil ama Uzay Lord'unu geçirebilecek bir efsanevi olabilir mi ki şu anda? Şu an 149.2 gücünde. Yani sanmıyorum. Çünkü en basit yetenek slotundan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane yetenek slotu var. Bunların yetenek slotuna bakacak olursak Hüküm Lord'una bakalım mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 slot daha fazla ama normal güç bakımından bunlar hype'lanmış arkadaşlar. Şu anda bizim elimizdeki en yüksek efsanevi karakter, yani en çok gücü olan efsanevi karakter Mystic Panda. Biliyorsunuz kanalımızın da sembolü. Benim ilk YouTube'a başladığım zamanlarda oynadığım karakter de kendisi. Bu karakterin en iyi efsanevi olması güzel oldu diyebilirim. O şekilde videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.